Arkadaşlar herkese merhaba. Türk İslam ve Türkiye Tarihi ile ilgili 6. denememize birazdan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ilk sorumuzda gelin birlikte denememizi çözmeye başlayalım. Türk İslam devletlerinde Darüşşifa adı verilen kurumlar ne amaçla kullanılmıştır? Arkadaşlar aslında adı da üstünde olduğu gibi şifa, yani hastaları tedavi etmek amaçlı kullanılmıştır arkadaşlar Darüşşifalar. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi sonucunda aşağıdaki hangi alanda değişim en az yaşanmıştır? Hukuk sistemi, inanç yapısı, sanat ve mimari ve devlet yönetimi tabii ki de değişmiştir arkadaşlar ama bizim Türklerde en az değişen askeri teşkilat yapısı olmuştur. Karahanlılar döneminde ilk Türkçe ansiklopedik sözlük olan Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseri kim yazmıştır? Evet, ilk Türkçe ansiklopedik sözlük olmasıyla büyük bir öneme sahip olan bu eseri Kaşgarlı Mahmut yazmıştır arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nde Hassa ordusu ne işe yarardı? Arkadaşlar bir kelimenin başında eğer has bulunursa arkadaşlar bu en iyi anlamına gelmektedir. Ve burada doğru seçeneğimiz E seçeneğinde verilen hükümdarın doğrudan emrinde görev yapan düzenli orduydu ifadesi yer almaktadır. Evet, devam edelim. Burada aslında 5. soru olacak arkadaşlar. 8 diye yazmışız. İlk Türk İslam devletlerinde eğitim ve öğretim faaliyetleri hangi kurumda yürütülürdü? Evet, eğitim ve öğretim faaliyetleri medreselerde yürütülürdü arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Devam edelim. 6. sorumuz. Malazgirt Savaşı'nın ardından Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, DD Smash diye kodlamıştı Ramazan hocamız. Zamanında dinlerken güzel bir kodlama yapmıştı. Kendisini de buradan analım. Arkadaşlar Danişmentliler bu Malazgirt Savaşı'nın ardından kurulan ilk Türk beyliklerinden biridir. Yine Saltuklular da vardır aralarında dediğimiz gibi. Devam edelim. Büyük Selçuklu Devleti'nde devlete ait olan tarım arazilerinin gelirlerini asker ve devlet adamlarına hizmet karşılığı tahsis eden sistem aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, bu sistem oldukça yararlı bir sistemdir ve ikta sistemi olarak bilinir.
8. sorumuz. Karahanlı Devleti'nin yıkılmasında etkili olan en önemli sebep aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, burada en önemli sebebi sorduğumuz için devletin ikiye ayrılması en önemli sebeptir arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nde resmi yazışmalarda ve edebiyatta kullanılan dil aşağıdakilerden hangisidir? Arapça, Türkçe, Moğolca, Uygurca değil. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti kuruluş yeri itibariyle de İran'da kurulduğu için Farsça doğru seçenek olacaktır. Gazneli Devleti hangi savaş sonrasında yıkılmıştır? Evet, 1040 yılında yapılan Dandanakan Savaşı sonucu yıkılmıştır arkadaşlar. 11. soru. Türk İslam Devletlerinde Darülaceze adı verilen kurum hangi amaçla kullanılmıştır? Evet, aslında burada son kelimeye bakacak olursak aceze yani aciz yani yetim ve kimsesizlere yardım edilmesi amacıyla kurulmuştur arkadaşlar. Nizamülmülk'ün Siyasetname adlı eseri hangi konuda yazılmıştır? Bu oldukça önemli bir eserdir arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'ne birçok konuda yardımcı olmuştur. Yani devlet yönetimi konusunda yazılmıştır. Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu kimdir? Evet, isminden de bilindiği gibi arkadaşlar Ahi Evran kurucusudur bu teşkilatın. Evet, 14. soru. Türk İslam Devletlerinde Beytülmal adı verilen kurumun temel görevi aşağıdakilerden hangisidir? Burada yine kelimeden de anlayabileceğiniz gibi arkadaşlar maliye işlerini yönetmek temel görevidir. Ve geldik son sorumuza. Malazgirt Savaşı sırasında Bizans ordusunda savaşan unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Norman paralı askerleri vardır, Peçenekler vardır, Kumanlar vardır, Oğuzlar yine vardır ama arkadaşlar Malazgirt Savaşı'nda Moğollar yoktur. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Evet, bir denememizin daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sizlerden bir ricam var. Lütfen videoları beğenelim, kanalımıza abone olalım ve arkadaşlarınızla bu videoları paylaşalım. Her gün sizin için denemeler çözmeye devam edeceğiz. Şu anda çözmüş olduğum PDF'ye, Instagram hesabımıza ve AGS ve KPSS mükemmel hazırlanmış dijital notlarımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.